Show Haber başarı ödüllerine yenilerini ekledi. Emniyetli Hayat Başarı Ödülleri Beykoz'da gerçekleştirildi. Gecede ödüller sahiplerini buldu. Yılın en iyi haber bülteni ödülü Show Ana Haber'e verildi. Ödül muhabirimiz Murat Dada'ya takdim edildi.
Bu gece özellikle bu anlamlı ödülü kurumum adına ben alıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yer bilimci Naci Görür, deprem farkındalığını arttırmak için çırpınan bilim insanı ödülüne layık görüldü.
Ödül verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Programımıza güzel bir e, ödülle başlayalım. Bugün aramızda Emniyetli Hayat Derneği Arama Kurtarma Başkanı Zahrettin Çelik var. Hoş geldiniz Zahrettin Bey. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Zahrettin Bey, e, neler yapıyorsunuz?
Sağ olun.
Önce siz kendinizden bahsedin. Bir ödül töreni düzenlemişsiniz.
Evet, ödül törenimiz oldu. Biz Emniyetli Hayat Derneği Arama Kurtarma ekibiyiz. E, bu ödülün tabii e, bir hikayesi var. E, şöyle, biz e, depremlere gidiyoruz. E, işte birçok orman yangınlarında.
Siz aslında gönüllü bir derneksiniz değil mi?
Tabii ki gönüllüyüz. Gönüllü olarak çalışıyoruz.
Gönüllülerden oluşan bir derneksiniz, evet.
Şöyle, e, depremde doksan gün Adıyaman'da çalıştık. Sizin aracınızı görmüştük orada. E, ikram aracı diye. Tabii orman orman yangınlarında da yine Milas, e, e, Marmaris'te yine ikram araçlarınızı görmüştük. Birçok ekiplerimize, vatandaşlara destek vermiştiniz. Burada birçok asayiş sorunlarını çözüyorsunuz. E, kayıpları buluyorsunuz. İnsanları mutlu ediyorsunuz. Bu ödül Fahri İyilik Elçisi olarak geçiyor.
Oo, harika bir şey.
Evet.
Ne mutlu bize değil mi?
Evet.
Aslında bu, bu alkışlar şöyle söyleyeyim. Beyefendi ve beyefendi gibi e, felaketlere gönüllü olarak katılan e, vatandaşlarımıza gitsin.
Estağfurullah.
E, çünkü çok kıymetli bir iş yapıyorlar. Aslında zaten siz buralara gittiğinizi, bizim Müge Anlı ve Dostları aşevimizi gördüğünüzü söylediğinize göre siz de oralardasınız.
Estağfurullah. Evet. Tabii.
O yüzden asıl ben sizi kutluyorum.
doksan gün, evet. Estağfurullah, doksan gün çalıştık, on üç kişi sağ çıkardık. Tabii herkesin destekleri oldu, geri hizmetlerde sizin de oldu. E, derneğimiz size layık gördü. Ekibinize, size hayırlı olsun.
Ya vallahi çok teşekkür ediyorum gerçekten. Evet. Gerçekten çok anlamlı bir ödül. İyi ki varsınız. Umarım e, sizin gibi
Sağ olun.
Vatandaşlarımızın sayısı artsın.
Çok teşekkür ederim.
Emniyetli Hayat Başarı Ödülleri.
Sağ olun. Evet.
Müge Anlı ile Tatlı Sert Fahri İyilik Elçisi. Çok da güzelmiş.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Estağfurullah.
Ee, inşallah böyle felaketler olmasın ama iyiliklerde, güzelliklerde yine vatandaşlarımızın desteğiyle hep bir arada olalım.
Evet. Devam etsin. Evet.
Sıradaki haber bizden değerli izleyenler. T V yüz bir ödüle daha layık görüldü. T V yüz uzman polis muhabiri Devrim Tosunoğlu, Emniyetli Hayat Derneği tarafından deprem bölgesinde yaptığı haber ve yayınları nedeniyle nitelikli haber ödülüne layık görüldü.
Adıyaman'da enkaz kaldırma çalışmaları hızla devam ediyor. İşte sol tarafında gördüğünüz gibi burada altı katlı bir binanın enkazı e, iş makineleri tarafından kaldırılıyor.
T V yüz her zaman olduğu gibi altı Şubat depremlerinde de sahadaydı. Halkın sesi oldu. Haberleri objektif bir şekilde seyirciye aktardı. İşte bu da dikkat çekti. T V yüz tarafsız haberleriyle bu kez nitelikli haber ödülüne layık görüldü.
Depremde nitelikli haber ödülü Devrim Tosunoğlu'na gidiyor, T V yüz muhabiri.
Emniyetli Hayat Derneği altı Şubat depremlerinde sahada olan bilim insanları, sanatçılar ve gazetecilere başarı ödülleri verdi. Ödül töreni İstanbul'da yapıldı. Törene deprem bilimci Naci Görür'ün yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Bir depremde bu kadar zayiat veren topluma yurt dışında, çağdaş ülkelerde, bilimin olduğu ülkelerde ne diyorlar biliyor musunuz? Bir ülke bu kadar insanın ölümüne neden olabiliyorsa o insan, o ülke, o topluluk kokuşmuştur, tefessü etmiştir diyor. Biz bunu içimize sindiremiyoruz. Onun için gelin hep beraber şu deprem işine bir çare bulalım.
Törende T V yüz uzman polis muhabiri Devrim Tosunoğlu da deprem bölgesinde yaptığı canlı yayınlar ve haberler nedeniyle nitelikli haber ödülüne layık görüldü.
Nitelikli haber ödülü için T V yüz muhabiri Devrim Tosunoğlu'nu davet ediyoruz.
Tosunoğlu ödülünü Emniyetli Hayat Derneği Başkanı Zahrettin Çelik'ten aldı.
Bir de o günleri görmek istemiyoruz. Yetkililer tedbir alsınlar. De- depremle ilgili farkındalık yaratılması lazım. Ee, çok teşekkür ederim emekleriniz için. Asıl ödül sizin.